Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, biliyorsunuz birkaç gün önce topluluk bölümünden Ao Ming'i hangarımıza eklediğimizi duyurmuştum. Ee, Ao Ming'le ya da genel sorularınız varsa bunları sorabilirsiniz. Videosunu henüz çekmedim demiştim. Ee, birkaç tane soru var. Onları e, cevaplayalım isterseniz ilk başta. Ee, bir arkadaşımız bir şey sormuş. Bakıyorum hemen. Ee, Gökay Şahin. Abi bu e, abi Ao Ming mi Arthur mu bilemedim. E, A O Ao Ming uçuyor. Kullanması kolay. Arthur tank, kalkanının altı yüz bin canı var. Hangisini alsam bilemedim demiş. Ee, Gökay şöyle bir şey var şimdi. Hangisi derken şöyle bir şey. Benim her zaman e, bahsettiğim bir olay var. Hani önemli olan robot değil, robotu yönlendiren kişi. Yani Nuricom ve Patton'la hiç aklınıza gelmeyecek şeyler yapan oyuncular gördüm. Mesela şu üzeri kapalı olan yer var ya, şu üst kısım. Adam rakibi böyle yerlere çekiyor. Nuricom'u bir ateşliyor burada. Adam yanında pert oluyor. Böyle oyuncuları da gördük. Hani Nuricom Patton'u oyunu üç ay oynayan bir insan işe yaramayacağını bilir. O yüzden e, bir de şu an Titanlar yeni geldi. Herkesin farklı becerileri olabilir yani. Şimdi e, ben kullanamıyorum diye bir başkası da kullanamayacak, o yeteneği keşfedemeyecek diye bir şart yok. Önemli olan robotun yeteneğini kullanmasını bilmek, onu doğru bir şekilde kullanmak. Doğruluktan ziyade farklı şekilde kullanmak. Ya hem oynamayacaksın, benim oyunumu niye bozuyorsun?
Abi dolmamış daha Titan. Titan'ı indirecektim ama şuradan şu adamı da kesersek. Yok, o adamla olacak iş değil. Bir soru daha vardı. Ee, ona da bakacağım şimdi. Mehmet Keser sormuş. Hatta he hatırladım şimdi. Ee, şu gemi haritası var ya arkadaşlar. Orada karşı gemiye gidebilir miyiz Ao Ming'le demiş. Yani karşı e, oraya kadar daha önce hiç gitmedim. Bilmiyorum oraya kadar gidebiliyor muyuz? Yani mesela şu binaların duvarın dışına normalde çıkamıyorum. Şu duvar var ya, bu duvarın dışına çıkamıyoruz. Haritanın yapısı el vermiyor. Eğer el veriyorsa gidebilir mi bu hızla? Yani sen düşün şu hızla. Maksimum bu kadar hıza ulaşıyor robot. Yani maksimum derken bu biraz daha yükselecek tabi ama maksimum seviyeye çıksa bile kaç kilometre hıza çıkacağını az çok hesap edersin. Muhtemelen gider ya. Denemek lazım. Eğer şimdi birazdan yine birkaç oyun yapacağım. Gemi haritası denk gelirse, olmazsa onu da deneriz. Ya bu robotun e, Fury'den ya da ne bileyim Bulwark'tan farkı havalanıyor olması arkadaşlar. Ben öyle bakıyorum. Bir de e, söylemeyi unuttuğum bir konu daha var. Şu an silahlar da robotta e, maksimum seviyede değil arkadaşlar. Robot yirmi beşinci seviyeye kadar, e, pardon silahlar yirmi beşinci seviyeye kadar çıkıyor. E, robot da yüz ellinci seviyeye kadar çıkıyor. Onu e, ilerleyen zamanlarda daha net zaten yine e, gameplay videolarında görürsünüz. Ama şu an için durum bu. Bu robotun tek sevdiğim yönü şu duvarın arkasından böyle hafif geriye de çıksa vurabiliyorsunuz rakibi. Yüksekte olduğunuz için.
Şu an e, iki tane silah, e, jandarma denilen silah, şu ortadaki iki silah on üçüncü seviyede. Diğerleri birisi on, diğeri e, on bir olması lazımdı seviyesi. Ki dediğim gibi silahlar yirmi beşinci seviyeye kadar çıkabiliyor. Abi özellikle işte e, Yamantau, Springfield yani burası. Ondan sonra bir de e, kanyon haritası var. Buralarda güzel iş yapıyor. Ufak haritanın kaldıracağı bir Titan değil. Daha doğrusu Titanların hiçbirisi iş yapmaz diye tahmin ediyorum küçük haritada. Yani şu an seviye itibariyle zaten e, sağlam değil. Sanki az önce daha mı yüksekteydik? Sanki robot biraz daha yüksek gibiydi az önce pozisyon. Bunun öyle e, çok fazla yaklaşmaya hem gerek yok hem beş yüz metreden sonrası risk arkadaşlar. Şu an güncel silahlar ve envanter e, olarak baktığınız zaman. Yani mesela Ares'e e, beş yüz metreye yaklaştığınız zaman biliyorsunuz yerleşik silahları var. O silahlarla size vurabiliyor. E, Aojin yine Avenger'larla beş yüz metreden size hasar verebiliyor. Tamam Titan falan ama e, ciddi derecede hasar alıyor robot. Öyle çok fazla da rakibe yaklaşmamak gerekiyor.
Çünkü hızı yok. Hız olayı olmadığı için anlık e, hamleler yapamıyorsunuz. Böyle yavaş yavaş, sakin sakin geriden. Yani tam böyle e, kola cips olayına girebileceğiniz bir kombinasyon aslında Ao Ming. Böyle kolanızı, cipsinizi yanınıza alacaksınız. Ufak ufak takılacaksınız yani bununla. Arkadaşlar kusura bakmayın. E, bu en son gelen güncellemeden sonra oyun e, BlueStack ana ekranına atıyor bazen oyun sonlarında. Yani genelde her oyun, çok nadir de olsa iki üç oyunda bir e, ana ekrana gidiyor. Sebebini bilmiyorum. Sanırım e, emülatör değiştirmem gerek. Şu an BlueStack dördü kullanıyorum ama e, bir türlü değiştiremedim. Biraz üşeniyorum indirmeye, yüklemeye. Çünkü internetim bayağı bir yavaş. Beklemem gerekiyor. E, gameplay aşamasını bir şekilde tamamladık ama skor tablosunu gösteremedim size. E, şu an çok fazla zaten bir hasarı çıkartmıyor. E, zaten üçüncü robot olarak indirdik Titan'ı. Sadece e, ilk başta Leech ve e, Aojin'le vurduk. Onların hasarını az çok biliyorsunuz. Silahların seviyesi bu şekilde. Silahları ve Titan'ı biraz göstermek istedim size. E, jandarmalar on üç, e, Cruiser'lar on ve on birinci seviyede arkadaşlar. E, robotun sağlığı da şu an görüyorsunuz. yedinci seviyede, e, üç yüz elli altı bin sağlığa sahip ve e, geriye kalan sağlık kısmı da şurada görüyorsunuz zaten. Mouse imlecinin olduğu yerde açık alanına gösterilen bölüm şu kısım. E, burası robotun sağlığı. Şurası e, alttaki hız. Şu da savunma puanı sanırım. Muhtemelen bu da savunma puanını e, ifade ediyor. Burası da tamamen dolduğu zaman robotumuz daha e, sağlam bir hale gelecek. E, Titanlarla ilgili, Ao Ming'le ilgili e, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Eğer sizlerin de bu robotla ilgili ya da farklı robotlarla ilgili sorularınız varsa bunları yorumlar kısmında belirtin. E, icabında e, zaten e, vaktim olursa, müsait olursam genelde e, o sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Ama olmazsa yine bir sonraki videoda onları da cevaplamaya çalışırım. E, umarım e, kafanızda e, çok fazla soru işareti kalmamıştır bununla ilgili. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.